Ben de tükürüyormuşum gibi. Alo. Çok iyi. 19 dakika ne? Ama camiye değer.
Yani sığmıyor.
Kırılmadı inşallah. Duvarlarda şey var.
Ya bir git. Lan oğlum beni sal.
Çok şeymiş ya. Hafiften vurdum yeter.
Balta kendi yarıyor. Şu büyüğü de alalım.
Yavaş. Büyüğü de ararız. Sıkıntı yok. Onu da onun üstüne koyarız.
Aferin. Heh, bir tane daha vur ona. Dikine dikine, öyle olma.
Kime koysam da.
Tamam. Heh. Aferin Ayberk. Ters taraf. Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü olarak Gençlik Spor Bakanlığımızın gönüllülük hareketleri kapsamında Pazar ilçemizin Gümüşdere köyünde cami temizliği ve çevre temizliği yapmak için ilçe müftülüğümüz ve okullarımızın desteğiyle Gümüşdere köyümüze geldik, temizliğimizi yaptık. Bu örnek bir davranış diye temizlik anlamında ve köylülerle, vatandaşlarla kaynaşma anlamında güzel bir etkinlik. Köyümüzün muhtarına ve bize yardım eden, destek veren bütün teşkilatlara teşekkür ediyoruz. Devam edecek bu çalışmalarımız inşallah.